Münafıklar dinin hükümlerini çok mu titiz görünürler?
Ah benim canım, maşallah. Ne kadar güzeller bu kapalı hanımlar böyle, maşallah. İşte imanınızdan dolayı Allah size böyle bir güzellik, nimet veriyor. Bak tesettürün muhteşem olmuş. Seni çok çok daha da güzelleştirmiş. Yüzünde de muhteşem bir nur var. Çok çok efendi görünüyorsun. Ve kusursuz güzelsin, muhteşem güzelsin. Allah sana çok uzun ömür versin, hidayet versin. Seni cennetiyle sevindirsin. Cennette seni de o kapalı olan arkadaşını da bana dost etsin.
İnşallah.
İkinizi de cennette görmek istiyorum arkadaş olarak. Hiç yanımdan ayırmasın Allah.
İnşallah.
Münafıklar evet hem dürüst gösterdiler kendilerini, hem dini koruyor görünümünde yaklaşırlar. Dini koruyor görünümünde İslam'ı ve Müslümanları dağıtmak isterler. Mesela Peygamber Efendimizin o mübarek cemaatini dağıtmak isterler o zamanlar. Ama dini koruma adı altında, İslam'ı koruma adı altında Peygamberimizin kadınlara düşkün olduğunu iddia etmeye başladılar. Kendilerinin kadından uzak olduğunu ve takva olduklarını iddia ettiler. üç yüz kişilik bir grup kurdular. Bir de mescit açtılar kendilerine ama hepsi homoseksüel. Hepsi homoseksüel. O devirden kaldı işte bu. Şu ana kadar da geldi öyle. O, onların tohumu yani. Onların devamı. Ee, Peygamberimizin haşa e, samimi olmadığını iddia ediyorlardı. İnsanları savaşa gönderen, insanların şehit olmasına sebep olan kişi gibi gösteriyorlardı. Bak bizler diyorlardı evimizi, ailemizi koruyoruz. Savaşa gitmiyoruz. Savaşa gitmediğimiz için öldürülmüyoruz. Ama bak Müslümanlar savaşa gidiyor, öldürülüyor. Gitmeseler de öldürülmezlerdi mantığında konuşuyorlardı ve muazzam fitne çıkarıyorlardı. E, bu alçaklar sonunda tabii ölüp cehennemin dibine yuvarlandılar. Ama bütün ömürleri boyunca böyle fitne çıkarttılar. Asrımızın münafıkları da aynı kafadadırlar. Dürüstlük görünümü altında, İslam'a fayda adı altında Müslümanların en etkili gördüklerine e, musallat olurlar. Onların dağılması için gayret ederler. Ama bu Müslümanlar da canlılığa, dikkate, keskinliğe, zenginliğe, berekete sebep olur. İmanlarını güçlendirir Müslümanların, dikkatlerini açar. Başarıları katlamalar olur.